Herkese merhabalar. Bugün Zooba oynayacağız. Zooba arkadaşlar hayvanların savaştığı bir oyun. Yani yanınızda 3 tane ve silah var. Karakterlerin pasifi var. Yani normaldeki bir avantajları, bir de aktif kullanılabilir özellikleri var. Şu anda ben Larry'i oynuyorum. Ben buna Zooba'nın Nightcap'i diyorum. Tamam mı? Şimdi bakın. Bu karakterin pasifi uzaktan aynen öyle çekmesi. Aktifi de görünmez olması. Bu alanın dışındaki kimse bizi göremiyor. Şimdi bir tane pompalı bulmalıyım. Biraz bakalım. Tamam. Ha vallahi bir tane çektik de. Onun ikisi aldırmıyorum. Ben şunu almalıyım. Şunu al. Çek onu, çek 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 çek, işte bu. Neyse. İşte bu. Tamam. Mızrağı alayım. Dur bir can basalım. İşte bu. O altın yayı da varmış. Onun eline hiç yakışmıyor bu. Pompalı dışındaki bütün silahlarımızın kalitesi çok iyi. Şu olalım. Gerçi Larry'de bu olmak da... Bakın size bir taktik göstereyim bakın. Şu anda kimse sizi göremiyor. Bizi. Kendimizi bile göremiyoruz ya. Ama bu karakterde adrenalin iğnem yok. Neyse şimdi Tema diye bir tane şey var. Larry var. Yani Zooba'nın Nightcap'i. Kendisi. Bir bayrak çekelim. Ben böyle oyuncuların ne kadar zorlandıklarını biliyorum. Yapma. Bak bana atılma. Bak ben sana bir şey yaptım mı? Sana ne kadar hücum edemeyeceğim. Tamam. Jack'le uğraşmayalım. Sadece o pompalıyı çekeceğim. Aha. Tamam. Aman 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 aman. Hayır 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 hayır. Bak kaç canı var bu herifin. Abi çok zordu. Çok zordu. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Oy, Ursula'yı hallettiler ya, bu çok iyi olmuş. Şimdi orada bir Molly var, o çok sıkıntı. Pıt diye yanıma ışınlanabilir. Çünkü çok hızlı hareket eden bir karakter Molly. Kanguru. Aman. Tamam. Aman aman aman. Bir görünmez olacağım. Ya her şeyden çek onu yanına.
Ah be, basamadım. Olsun, o Moni bizi her türlü pert edecekti. Yara kazandı. Olsun, yine de çok iyi bir maçtı. Bir maç daha giriyoruz. Demir yolu mu yine? Yok, Volkan Parkı'na geldik. Okey, çok iyi. Lavdan hasar almak istemiyorum. Almadık. Yay çek bakalım. Çok güzel. Ay, onu çek bakayım. Çekemedik. Tamam. O ahşabı çek o zaman. Ahşap değil de bunu çekeriz. İse şimdi
Evet, şarjda.
Evet.
Yeni şarjda.
Şimdi biraz silah topladım. 3 tane gümüşüm var. Şnorkelin de abi olayı şey. Yani benim altın öğem bu. Güvende oluyoruz suda. Al bakalım. İşte bu. Bir vurkaç yaptık. İşte biraz taktik yapalım. Yandan şöyle. İşte bu kadar. Biraz sesi açayım. Şimdi bir kere daha görünmez olacağım. Öbür taraftan saldıracağım ona. Oo, adam kaplıcaya girmiş. İyileşiyor. İyi. İyi, güzel. Güzel. Tamam. Aha bakın, şnorkel sayesinde onun kükremesinden kurtulduk. Tamam. Ucunu çekelim. Burada hem güvenli bir şekilde hasar almadan durabiliyorum hem de iyileşiyorum. Tamam. Bir dakika. Sakin sakin sakin. Moniş sen şimdi gel buraya. Bunun yavrusu var. Şunu da gönderelim. O bir süre bize rahat bıraksın. Saklan. Aman. Ah be, ama adam 10 level. Hem Epso'yu da almış. Neyse. Abi adam 10 level ama alet kutusu takıyor yani. Yarım akıllı herif. Her neyse. Biraz daha oynayalım Volkan Parkı'nda. Sevdiğim bir haritadır. Larry ile çok iyi taktikler yapılabiliyor. Ya gerçi bütün karakterlerle taktikler yapılabiliyor ama Larry benim için bir ayrı. Çünkü Zooba'nın nightcap'i bildiğiniz. Çek onun yanına. Yakın diye çekemiyor, tamam. Çekti yine. Neyse. Şimdi bakın böyle yaptım. O silah gitti, bunu aldım. Yine doldu. Bir yara intihar etti. Yani lava attı kendini. Aha, canı çektim. Abi, o can hiç planda yoktu bu arada. Tamam, şuradan hızlı hızlı, işte bu. Çek bak. Suyun altındayken çekebiliyormuş.
Kaplıca nerede var? Çaprazda var. Abi Finn var. Finn'e ben de sahibim. Çok tehlikeli bir karakter kendisi. Biraz kaplıca da deneyelim. Hamam da denebilir. Hamam. İşte bu hamam. Her neyse. O dik geliyor. Biraz onu taktiklerle halledeceğim. Önce biraz sıkalım. Aha bak, kükremesi boşa gitti. 12 saniye o kükremeye elveda. İyi bir vur kaç. Tamam. Benim canım yok. Onun canı vardı, kullandırdım. Belki bir canı daha vardır, bilmiyorum. Altın yay var onun elinde. O yay onun eline hiç yakışmıyor. Kullanmayı beceremiyor adam. Şimdi bakın. İşte bu. Bakın şimdi. Aha, onlardan da sıyrıldım. Girdim, bir tane vurdum. Finn zaten gelecek şimdi, onun belasını yaratacak. O yüzden pek ona saldırmaya gerek yok. Sadece uzaklaştıralım. Finn'den kaçmam lazım. Aman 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 aman. Aha işte şimdi bittik. Şimdi bittik. Şöyle yapalım. Şu hamama girelim. Tamam. Tamam, şnorkel işte bu. Şnorkel de iyi. Tamam. Saklanca. Aha, o canı da aldı. Benim oyunun sonuna saklayabileceğim can kalmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Finn o kutuda. Ya şu Joey'de ne baş belası ya. Dur, sakin ol. Finn de oyunun sonunu bekliyor bildiğiniz. Demiştim Finn oradadır diye. Ama yani Molly yarım akıllı ki. Molly yarım akıllıysa tabii olmuyor. Neyse. Üçüncüyüz, tekli olduğu için az kupa verdi. Biraz daha oynayalım. Abi Zoobanın Nightcap'i çok iyi. Ursula artı ile Ursula mutlu yıllar. Yani iyi karakter Ursula. Karşıma gelince çok bana bela yaratıyor. Açtı 45'lik mod. Bu çok şey olacak. Çok fazla karakter olacak. Efsanevi yukarıda. Jack'i geçmem gerekecek. Jack yani Jack'i geçmek de hiç basit olmayacak. Çünkü Jack zor bir karakter. Ben bir görünmez olayım. Çek onun yanına. İşte bu. Bu çok iyi oldu. İşte o bomba attı. Sıyrıldık. Sonra efendim daha bana silah lazım. Iris var.
Çek o. Canı çek, canı çek. İşte bu. Tamam, şunu çek. Son olarak şunu da ben bir alayım. Gideceğim, o korumaya gideceğim. Oradaki o gümüşü gördüm. Gümüş pompalıyı ama ihtiyacım yok ona. Oyunum da kasıyor. 11 level. Şimdi peşime düşecek. Beni gördü çünkü. Çek şunu. İşte bu. Tamam. Bakalım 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 bakalım. Gümüşü çekebilirim. İşte bu kadar. Ohoho. El aynı. Ya. Sıkıştım. Yarım akıllı. Neyse arkadaşlar, son bir maç daha girelim. Son maçta giren 15. olmuşuz. 30 kişi gitmiş biz ölene kadar ya. Bir bakalım. Ve işte bu. Efsanevinin yakınında doğmam iyi olur. İyi, tamam. O gümüşü ben bir alayım. Şunu kıralım. Tamam. <laughs> Aa! Nix. Neyse dur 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 dur. Her yerde adam var. Her yerde adam var. Neyse. Bu olmadı, o yüzden bir tane daha girelim. Bu arada arkadaşlar, Joker editlerimi beğeniyor musunuz? Çok çabalıyorum onların saniyelerini tutturmak için. Şunu alalım. Onu aldı. Abi bak işime yaradı bu arada. Tamam. Çek yanına, işte bu. Tamam. Burada bekliyorum. Tamam, çek onun yanına, işte bu kadar. O pompalıya benim ihtiyacım yok. Aha. Tamam, hadi bayrak çekelim. Bayrak çekiyorsa adamın yüksek ihtimal sağlığı yoktur. Acımıyorum çünkü kimse bana acımadı. Onu da yerde mızrak havada hareket ediyor. O Finn miydi? O Finnse başıma büyük bir bela gelecek. Bir şey söyleyeyim mi? O Finn'di galiba. Evet, Finn. Bir taktik yapacağım. Şuradan. İşte bu. Adamın efsanevi silahı varmış. Bomba. Da bombayı ileri kullanamıyor. Yani Nightcap kullanamıyor. Ha, Zek. Şuradan şöyle, işte bu kadar. Ama şimdi Allah, adam beni gördü. Şunu koyacağım ki takılsın. Oo, ben bunu unuttum. Onun bombasını.
Ab. Hayır. Sakin. Şöyle dolanalım. Tamam. Şu kutu. Ama silah olmaz. Silah işime yaramaz şu an. Aha. Vallahi kutuyu çektik de. Bir şey söyleyeyim mi? Siz ikiniz bir kavga edin şurada. Sakin. Oo. Zekin de hasarı çok. Larry'nin canı düşük. Hayır hayır hayır. Kaçındık da. Öldürecek bu adam beni. Evet.
Bu onlara.